Sırasıyla çarpımı kaç eder? Süreniz başladı.
İki. Ee, iki kere bir. İki. Bir saniye. Bir eder. Bir eder. Evet, bir eder. Çünkü evet yani bir sayı ne kadar büyük bir sayı olursa olsun sıfırla çarpımı bir eder.
Hı.
Evet, bir eder diyor. Hiç çarpmaya gerek yok bence. Ee, sıfırla çarpımı bir eder. Tamam. Hmm. İki kere, kere bir, iki, iki kere iki, dört. Ee, iki kere, iki kere bir, iki. İki, iki kere iki kere. Ya. Evet.
Ben size bir telefon vereyim mi? Rakamları hatırlayın.
Evet, çok iyi olur.
Bakın yani hani rakamlar nelerdi diye.
Kere bir, iki, üç, üç kere iki, altı, altı, sıfır, dokuz, dokuz, bir, ee, dokuz kere dokuz, otuz altı, ee, sıfır. Hepsini sıfırla çarparsak bir eder.
Meri Hanım, süreniz doldu.
Bir eder. Sıfırla çarpımı. Ya bütün rakamları çarparsak eğer ne kadar sayı büyük olursa olsun bir sayının sıfırla çarpımı bir eder.
Bir.
Evet, bir.
Bunu cevap olarak kabul edeyim mi Meri Hanım? Emin misiniz?
Evet. Elli.
Şimdi hadi bunu ailenizle de konuşun bakalım. Doğru mu değil mi? Sonra bakalım.
Konuşalım. Bence bir eder. <laughs> Doğru değil mi?
Bence de bir eder. Çok güzel doğru cevap verdiğini düşünüyorum.
Ya, bak sıfırı hatırlamasaydım ben, ben düşünüyorum şimdi normal bir yarışmada sen bir dakika içinde bütün sayıları çarpamazsın. Çarparsan bir dakika zaten sığmaz. Sıfır birden aklıma geldi. Bir sayının sıfırla çarpımı bir eder.
Aynı rakamı mı verir yani?
Bence de öyle hatırlıyorum.
Aynı rakam vermez. Sen mesela atıyorum en büyük bir sayıyla bir, bir eder.
Mesela dokuz yüz doksan dokuza sıfır çarpsan
Sonuç bir eder.
Bir mi eder?
Evet, bir eder.
Emin misin Meri?
Eminim.
Bence de bir kızım.
Sen de öyle söyledin.
Ya yani matematiğim iyi diyebiliyorum.
bak bir sayının bir ile çarpımı o sayı eder ama sıfırla çarpımı bir eder.
Evet, sıfırla çarpımı bir eder.
Bir eder. Bence de bir eder.
Ben matematiği hatırlıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Buradan Şayan hocama da çok selam söylüyorum. <laughs> Matematik öğretmenim. Bir eder ya.
Bir eder. Bence de bir eder Merih ya. Hadi bakalım inşallah.
Evet. Ya bak en destek olan öğretmenlerim arasındadır Şayan. Söylemez. Çok selam söylüyorum oradan. Benim ilkokul e, matematik öğretmenimdi.
Şayan.
Aramızda çok iyiydi matematik konusunda da.
Ne güzel.
İyi inşallah öğretmiştir sana bir şeyler.
İnşallah. Evet ya.
Eminim ee, çok öğretmeniniz çaba sarf etmiştir size bir şeyler öğretmek için. Çünkü öğretmenlik çok güç meslek, bu bir gerçek.
İnşallah. Evet, aynen öyle.
Şimdi bana çarpımda, çarpım işleminde, matematikte etkisiz eleman diye bir eleman vardır. Hangisidir o etkisiz eleman derler?
Bir.
Bir. Çünkü birle neyi çarp?
Evet, etkisiz eleman. Bir sayıyı birle çarparsan aynı sayı eder.
Sayının kendisi olur. Yani çarpmış olmanız bir şey değiştirmez ya.
Evet ya burada işte biraz şey var yani şaşırabilirdim diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bir değil orada sıfır da var.
Evet.
Çünkü bir sayının mesela biri de sıfırla çarpsan yine bir eder.
Meri Hanım, sorumuza vermiş olduğunuz cevap yanlış.
Evet. Yanlış mı?
Sıfır yutan elemandır. Sıfırla neyi çarparsanız çarpın sıfır eder.